Profesör Messer'ın ücretsiz CompTIA Network Plus sertifikasyon eğitim kursuna hoş geldiniz. Ben James Messer ve bu modülde adres formatları hakkında konuşacağız. Bu bizim Network Plus sertifikasyon sınavımız 10-004 bölüm 1.3'ten geliyor. Takip eden adres formatlarını tanımlamamız gerekiyor. Bir MAC adresinin ne olduğunu bilmemiz ve IP versiyon 4'ü anlamamız ve tanımlamamız, ayrıca IP versiyon 6'yı anlamamız gerekiyor. Tüm bunlara bakacağız ve gerçekten birçok detaya gireceğiz. MAC adresleriyle başlayalım. MAC, Media Access Control, ortam erişim kontrolü anlamına gelir ve eğer OSI modelimize geri dönecek olursak bu OSI modeli katman 2'de çalışır. Bir ağ bağdaştırıcı kartın fiziksel adresidir. Örneğin Ethernet ağları üzerinde çok fazla kullanılır. Eski token yani halka ağları ayrıca buna oldukça benzer bir formattaki MAC adresine sahiptir. MAC adresleri genelde 6 byte uzunluğundadır ve 16'lık olarak gösterilir. Bunların birkaç farklı şekilde yazıldığını göreceksiniz ve birazdan bunlara göz atacağız. Bir MAC adresinin ilk 3 byte'ı imalatçı için IEEE tarafından atanan bir şeydir. Eğer bir Dell bilgisayarın MAC adresini gördüyseniz veya bir imalatçı tarafından oluşturulan adaptör kartını gördüyseniz ilk 3 byte her zaman aynı numaraya sahiptir. Çünkü bunlar IEEE tarafından atanmıştır. Bunun için OI yani Organizational Unique Identifier, üreticinin kod numarası olarak ifade edilir. Bu oldukça kullanışlı bir şey ve birazdan neden olduğunu size göstereceğim. Makinenin MAC adresinin son 3 byte'ı genelde imalatçı tarafından belirlenir. Bu yüzden A kartı 001 olabilir. Bir sonraki 02 ve bir sonraki 03 olabilir. Çok nadiren bir ağ kartının fiziksel adresinin kopyasına sahip olursunuz. Bu ara sıra olur. Ben bunu görmüştüm ancak bu son derece nadir bir durum. Bunu gerçekten çok sık görmeyiz. Burada aynı MAC adresinin örnekleri var ve bu benim Dell bilgisayarımdan bir örnek. Bu Dell 6F06F2'yi görebilirsiniz. İlk 3 byte'ı gizli. Bu ağ analiz programından ilk 3 byte'ı sana göstermeyeceğiz. Burada imalatçının ismini belirteceğiz şeklinde bir açıklamayı bana göstermesidir. Şimdi paketlerin kendileri içerisinde daha fazla ayrıntıya inerseniz ilk 3 byte 00 21 70 ve bu 3 byte Dell'e atanmıştır. Benim analiz programımda gerçekleşen şey bu bir tabloya bakıyor ve şunu söylüyor. 00 21 70 bu Dell. O halde bunun yerine sadece Dell ismini koyacağım.
MAC adresinin son 3 byte'ı 6F06F2'dir ve bunlar tamamen eşleşiyor. Bunları ayırmak için iki nokta üst üste işaretini kullanmak yerine bir diğer yol da bazı insanların kullandığı gibi kesik çizgileri kullanmaktır. O halde Windows'un kesik çizgileri kullandığını görebilirsiniz. 002170 bu aynı 6F06F2. Bu 16'lık olarak yazılmıştır ve genelde bunun sadece 16'lık yazıldığını göreceksiniz. Çok nadiren bunun farklı bir biçimde yazıldığını görürüz. Bu yüzden bir MAC adresini görebileceğiniz yeri seçmek oldukça kolaydır. MAC adresleri burada imalatçının ismini veya numaralandırma düzenini takip etmek zorunda değildir. Eğer ağ kartı adaptörü sürücüsü izin veriyorsa bir MAC adresinin yerel ataması denilen bir şeyi gerçekleştirebilirsiniz. Çoğu insan MAC adresini değiştiremiyor ve ağ üzerinde çok özel bir uygulama kullanmak için bir şeyleri yüklemediğiniz sürece bunu değiştirmenize gerek yoktur. Genelde insanlar varsayılan MAC adreslerini alır ve ağ üzerinde bunu kullanır. Çok nadiren yerel olarak MAC adreslerine atanmış bir şeyler için değiştirilmesi gerekebilir. Burada benim Windows makinemden bir ekran görüntüsü görüyorsunuz. Kendi Windows komut satırına girebilir ve ipconfig/all yazabilirsiniz ve ben burada more seçtiğim için ekrandaki her şeyi görebilirim. Bunun Broadcom Gigabit Ethernet olduğunu görebilirsiniz. Bu benim Dell makinemde 002170 6F06F2. Bu benim fiziksel adresim veya makinemin MAC adresi. Şimdi burada başka adreslere de sahibim. IP versiyon 6 adresleri var. Birazdan buna göz atacağız ve ayrıca IP versiyon 4 adresleri var. O halde makinemiz üzerindeki bu adreslere göz atmamız ve MAC adresinin nerede olduğundan, hangi formatta olduğundan emin olmamız gerekiyor. IP versiyon 6 adresinin ve formatlarının, IP versiyon 4 adresinin ve formatlarının ne olduğunu anlamamız gerekiyor. IP versiyon 4 adresini inceleyecek olursak, bu IP İnternet Protokol versiyon 4 yani IP versiyon 4'tür. Bu SI modelin 3. katmanında oluşan bir adrestir. O halde buna katman 3 adresimiz diyebiliriz. Gördüğümüz IP adresi genelde 4 numara seti halinde yazılır. Örneğin 192.168.1.131. Bu nokta onlu gösterim olarak ifade ettiğimiz bir şey. Bazen binary yani ikili içerisinde bir IP adresinin yazıldığını göreceksiniz. Bazen bu 16'lık olarak yazılır. Bu insanlar için en anlaşılabilir olandır. Ancak bunu biraz daha parçalamak isterseniz bu numaraların her birisini ayırabilir ve ikili formata dönüştürebilirsiniz.
Diğer modülümüzde bunu yapacağız. Bunu parçalayacağız ve nasıl oluştuğunu, IP adresini, bunun nasıl alt ağa sahip olduğunu ve tüm bu hesaplamaları nasıl yapacağınızı göreceğiz. Şimdilik aklımızda tutmamız gereken önemli şey bu numaraların her birisinin 8 bit uzunluğunda olduğudur. Bunlar 8 bittir. Bu numaraların her birisinde 8 tane 1 ve 0 vardır. Bu bir byte veya bir oktet için aynı ifade kullanılır. Bu şekillerde ifade edildiğini duyarsınız. Bu yüzden bir IP versiyon 4 adresi 32 bit veya 4 byte boyutundadır ve buna her zaman bu özel seti takip edecek olan IP adreslerinin farklı örneklerine göz atarak devam edeceğiz. Şimdi bir byte 8 bit uzunluğunda olduğundan dolayı bu noktalı ondalık gösterimlerin herhangi birisi için maksimum ondalık değer 255'tir. Bu yüzden sahip olabileceğiniz maksimum sayı 255.255.255.255 olur. Yani hepsi birdir. Burada asla 256 olmayacaktır. Bir IP versiyon 4 adresinde hiçbir şey 255'ten büyük olmayacaktır. Öyleyse bu adreslendirme şemasının nasıl ortaya çıktığı ile ilgili bir diğer örnek. Bir IP adresinin geçerli bir adres olup olmayacağı için numaralara bakmanız gerekir. IP versiyon 6 adresleri çok farklıdır. Bunlar çok daha büyük ve farklı şekilde gösterilirler. Ancak hala OSI katman 3 adresleridir. Bunlar IP versiyon 6'nın ve bu yeni protokollerden bazılarının yerine geçer ve bu bir IP versiyon 6 adresi için oldukça iyi bir örnek. Bunun 16'lık şekilde gösterildiğine dikkat edin ve bu 8 tane ayrı 2 oktetlik gruplardan oluşur. Şimdi bazı durumlarda burada kısaltmalar olduğunu görebilirsiniz. Şimdi bu kısaltmaların neler olduğu hakkında konuşalım ve daha sonra bunların nasıl kullanıldığını göreceğiz. Bu birçok IP versiyon 6 adresinde çok fazla sıfır grupları olduğunu fark edeceksiniz ve bu meydana geldiği zaman tüm sıfırlardan uzaklaşabilirsiniz ve iki tane iki nokta üst üste işaretini kullanarak kısaltabilirsiniz. Her bir adres için bu kısaltmalardan sadece bir tanesini kullanabilirsiniz. Eğer adreste başka bir yerde başka bir sıfırlar grubu varsa bunlar için iki tane iki nokta üst üste işaretini tekrardan kullanamazsınız. Çünkü burada kaç tane sıfır olacağı konusunda kesin bir şekilde emin olamazsınız. Bu yüzden bunların herhangi bir özel IP versiyon 6 adresinde sadece bir kez kullanıldığını göreceksiniz. Eğer bu setlerden ve bu byte'lardan herhangi birisinde başlangıçtaki sıfırlar varsa bu başlangıçtaki sıfırlardan kurtulabilirsiniz.
Bunun 652 olarak listelendiğini görebilirsiniz. Ancak gerçekte tamamen hecelediğimizde bu 0, 6, 5, 2'dir. O halde burada tek bir harf veya tek bir numara olabilir. Sadece aklınıza bunun önüne birkaç sıfır koyduğunuzu getirin ve bunu eşleştirin. Böylece bu IP versiyon 4 adresinin 16'lık gösterimi için bu 2 byte'ları tamamlayabilirsiniz. Şimdi buraya bazı notlar yerleştiriyorum. Alan adı sunucunuzun IP versiyon 6 ile oldukça önemli bir hale geldiğine dikkat edin. Çünkü IP versiyon 4 ile birilerine IP adresimizin 192.168.1.4 olduğunu söyleyebilirdik ve bu yeterli olurdu. IP versiyon 6 ile IP adresimiz FE80 2 nokta üst üste 2 nokta üst üste 5D1A 2 nokta üst üste 652 2 nokta üst üste, bunun çok kolay olmadığını görüyorsunuz. Çünkü IP versiyon 6 oldukça büyük. IP versiyon 6 adreslerini 128 bit veya 16 byte değerlerini aldık ve bunların hepsi bu 2 byte 16'lık yığınlar halinde yazılır. Bununla yapacağım şey tüm kısaltmaları ile birlikte adresi yerleştirerek nasıl oluşturduğumuzu göstermekti. Bunu ekran üzerinde hecelere ayırarak biraz daha açık hale getirdik ve daha sonra IP versiyon 4 adresimiz ile yaptığımızla aynı ikili biçimde nasıl parçalayabileceğini gösterdik. Diğer modüllerde IP versiyon 4 ve IP versiyon 6 alt ağ oluşturma rutinlerinin gerçekten parçalara ayrılmasına başladığımız zaman bununla ilgili daha derinlere ineceğiz. Ancak bu size IP versiyon 4'e karşı IP versiyon 6 arasında ne gibi farklılıklar olabileceğini görmeniz için bazı fikirler veriyor olmalıdır. Şimdi adres formatlarında bu farklılıklardan bazılarını hatırlayalım. 177.0.25.253 hangi tipte bir adrestir? Eğer bunun bir IP versiyon 4 adresi olduğunu düşündüyseniz tamamen doğru düşünmüş olursunuz. Bunu biliyorsunuz. Bir ortam erişim kontrolü MAC adresinde kaç tane byte olduğunu hatırlıyor olmalısınız. MAC adresinde kaç tane byte bulunduğunu hatırlıyor musunuz? 6 tane vardı ve burada güzel bir örnek var. IEEE tarafından imalatçı için atanan ilk üçüne ve daha sonra adresin son kısmında 16'lık biçimde listelenmiş olan son 3 byte'a sahiptik. 192.1.325.12 geçerli bir IP versiyon 4 adresi midir?
Güzel. Eğer adreslendirmeyi hatırlıyorsanız ve bunun tek bir setinde kaç tane bitin olabileceğini hatırlıyorsanız, bunun geçerli bir adres olmadığını bilirsiniz. Bu özel adresin kendi içerisinde 255'ten büyük numaralara sahip olduğunu görüyoruz ve bu 255'i geçmemelidir. Burada 325 görüyoruz. Bu yüzden böyle bir soru sınavda karşınıza çıkarsa tüm numaraların 255'ten büyük olmadığına emin olun. Son sorumuz A 2 B 2 2 C geçerli bir IP versiyon 6 adresi midir? IP versiyon 6 adreslerine göz attığımızı hatırlıyorum. Bunlar biraz daha uzun görünüyordu. Ancak aslında bir IP versiyon 6 adresinin kısaltıldığı terimlere bakmaya başlarsanız bunun kesinlikle geçerli olduğunu görürsünüz ve ben bunu genişlettiğimizde nasıl bir adresin ortaya çıkacağını yazmıştım. IP versiyon 6 oldukça farklı görünüyor. Sadece Network Plus sınavınız için bu kısaltmaları aklınızda tutun. Yani sınavınızda IP versiyon 6 adreslerinin geçerli olup olmadığı sorulursa endişeye kapılmayın. Bu modülün sonuna geldik. MAC adreslemelerine baktık. Bir IP versiyon 4 ve bir IP versiyon 6 adresinin ne olduğunu anladık. Eğer ücretsiz Network Plus videolarımızdan daha fazlasını izlemek, mesaj panolarına katılmak isterseniz web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. freenetworkplus.com.